Bana en ufak laf söyleyen
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my
Aziz Başkan bir imza alabilir miyim?
didn't deserve it.
Yani polis filan beni tutar böyle kafamı eğer filan dedim, tokatlarım dedim.
How you talking and where you walking, or you and your homies might be
Kıbrıs'a kaçacağımı söylüyorlar. <laughs> Benim mezarım belli. Ama bunu yazan şerefsizler nereye kaçacak? Merakla bekliyorum.
I'm the kind of G the little homies wanna be.
Bunun gibi hakemi sikerim ya. Onun amına koyayım ben ya. Bu hakem hakem versin. Amına koydum böyle hakem ya. Böyle hakem olur ya. Orospu çocuğu bu ya. Özgür Yankaya bir daha bizim maça gelemez. Gelirse o stattan çıkamaz. Bunu bilsinler. Gelin şuraya. Türkiye şikeyi sokan da Galatasaray Kulübü'dür. Bunu unutmasınlar. Her gecenin sabahı olmaz. Bunu da çok iyi bilen bir adamım. Bu kulüp için hapis yattım, ayıp oluyor. Ayıp oluyor, sonra yarın buradan üzülerek gidersiniz, haberiniz olsun. Yapmayın böyle, yapmayın. Lütfen birbirimize saygılı olalım. Bak saygıyı yitirirseniz o söylediğim söz, Fenerbahçe bölünür dediğim söz buraya gelir.